Bugün günlerden yirmi Kasım Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. TÜBİTAK öncülüğünde oluşturulan iki bin yirmi yılı Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Endeksi sonuçları açıklandı. Ege Üniversitesi iki bin yirmi Endeksi genel sıralamasında en iyi yedinci Girişimci ve Yenilikçi Devlet Üniversitesi oldu.
elli üniversitenin sıralandığı değerlendirmede Ege Üniversitesi genel sıralamada on birinci, devlet üniversiteleri arasında ise yedinci sırada yer aldı. iki bin yirmi Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Endeksi, Bilimsel Teknolojik Araştırma Yetkinliği, Fikri Mülkiyet Havuzu, İşbirliği ve Etkileşimi ile ekonomik katkı ve ticarileşme olmak üzere dört boyutta ve yirmi iki göstergeye göre hazırlandı.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından başlatılan Sıfır Atık Projesi kapsamında pilot üniversite seçilen Ege Üniversitesi sıfır atık belgesi almaya hak kazandı.
Çevre Şehircilik İzmir İl Müdürlüğü'nce Sıfır Atık Projesi kapsamında gerçekleştirdiği çalışmalar sonucunda Ege Üniversitesi'ne sıfır atık belgesi verildi. Ege Üniversitesi, kampüs bazında bu belgeyi alan İzmir'deki ilk eğitim kurumu oldu. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, özenli çalışmalarından ötürü başta Çevre Sorunları Uygulama ve Araştırma Merkezi olmak üzere tüm birimlerimize teşekkür ediyorum dedi.
İzmir depreminin yaralarının sarılmasında büyük bir görev üstlenen Ege Üniversitesi, depremzedelere yönelik yeni bir uygulamayı hayata geçirdi. Tıp Fakültesi Hastanesi'nde İzmir depremi sonrası depremzedelere psikolojik destek verecek olan birimler faaliyetlerine başladı.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde kurulan Travma ve Krize Müdahale Birimi ile Travma Polikliniğinde depremzedelere yönelik danışmanlık, tanılama ve ilaç, psikoterapi tedavi hizmetlerine başlandı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Şebnem Pırıldar ve Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Tezan Bildik'ten birimler hakkında bilgi aldı.
İzmir'de yaşadığımız depremin yaralarını İzmirlilerle birlikte, devletimizin bütün organlarıyla birlikte e, sarıyoruz. Depremi bizzat yaşayan vatandaşlarımızın, kurtulanların e, psikolojik olarak yaşadıkları travmaları, ruhsal durumlarını iyileştirmek adına da Ege Üniversitesi Psikiyatri Anabilim Dalı'nda hocalarımız her gün hastalarımızı burada kabul ediyorlar. Bu travmayı üzerlerinden atmaları anlamında da ciddi katkı sunuyorlar.
Ege Üniversitesi Psikiyatri Anabilim Dalı'ndaki hocalarımıza bu anlamda teşekkür ediyorum. Ege Üniversitesi olarak biz e, sağlık hizmeti anlamında e, bütün vatandaşlarımıza her anlamda en iyi katkıyı sunmaya devam ediyoruz.
Deprem sürecinde bu travmatik yaşantılardan psikolojik olarak etkilenen ya da öncesinde bir ruhsal hastalığı olan ve bu süreçte şiddetlenen vatandaşlarımızı e, bekletmeden muayene etmek üzere böyle bir özel poliklinik oluşturduk. Burada bir doktorumuzu görevlendirdik. Öğretim üyelerimiz burada sırayla görev alıyoruz hepimiz ve bu hastalarımızın bekletmeden e, psikososyal desteklerini ve psikolojik tedavilerini yapmak üzere böyle bir birim oluşturduk.
Ege Üniversitesi ulusal kesintisiz tarımsal üretim projelerini hayata geçirme çalışmalarına devam ediyor. Tarım ve Orman Bakanlığı üst düzey bürokratları Egeli akademisyenlerin hazırladıkları projelerin gelişim aşamalarını değerlendirmek üzere Ege Üniversitesi'ne geldi.
Ege Üniversitesi Rektörlüğü Senato Salonu'nda yapılan toplantıda Ziraat Fakültesi öğretim üyeleri tarafından önerilen ulusal tarım projelerinin değerlendirilmesi yapılarak desteklenme olanakları hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Toplantıda konuşan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi olarak bilimsel bilgi ve birikimimizi ülke politikalarına katkı sağlayacak projelere dönüştürüyoruz dedi.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, on yedi Kasım Dünya Prematüre Farkındalık Günü kapsamında düzenlenen etkinlikte Çocuk Hastanesi Yeni Doğan ekibiyle bir araya geldi.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Dünya Prematüre Farkındalık Günü'nde Tıp Fakültesi Hastane Yönetimi ve Ege Üniversitesi Yeni Doğan Yoğun Bakım ekibiyle buluştu.
Ege Üniversitesi Çocuk Hastanesi de prematüre bölümünde sloganımız var. Prematüre olsan da yalnız değilsin, Ege Üniversitesi yanınızda. Ama bunu tabii sadece sözde değil, gerek akademik altyapımızda, gerekse e, alet ekipmanımızda, laboratuvar altyapımızda, yoğun bakım ünitelerimizde, sağlık hizmeti anlamında aklınıza gelebilecek en güncel ekipmanla donatmış durumdayız. E, gerçekten e, bebeklerimizin yanındayız, prematüre bebeklerimizin yanındayız. Hocalarımızın, hemşirelerimizin, bütün sağlık çalışanlarının bu anlamdaki özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Her anlamda devletin imkanları doğrultusunda yanlarında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Bugün bütün dünyada kutlanılan on yedi Kasım Dünya Prematüre Farkındalık Günü. Ee, çok özel bebekler bunlar ve sanıldığı kadar da az değil. Her on bebekten bir tanesi dünyaya erken geliyor ve gerçekten yardıma ihtiyaçları var, anlayışa ihtiyaçları var. Nasıl bir anlayışa? Üst düzeyde yöneticilerin anlayışına ihtiyacı var ki bugün böyle bir örneğini gördük. Sayın Rektörümüz ünitemizi ziyaret etti, ihtiyaçlarımız hakkında, yeni devam etmekte olan inşaatımızın gidişi hakkında bilgiler aldı. Ee, Bu sayededir ki, bu anlayış sayesindedir ki biz bu küçük prematürelerimizi yedi gün yirmi dört saat yoğun bir bakım verebilecek, e, hizmeti yapabilecek e, donanıma ve eleman sayısına kavuşabiliyoruz. Tüm bebeklerimize sağlıklar diliyorum. Tüm annelerin ümitli olmalarını diliyoruz. Ege Üniversitesi olarak, Türk Neonatoloji Derneği olarak, Türk hekimleri olarak, Türk Yeni Doğan Hemşireleri olarak onların yanındayız.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi televizyonunda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.